Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün canlı bir giriş yapıyoruz, zımba gibi. <laughs> Ee, güzel şeyler yapacağım bugün de size. Pratik bilgiler vereceğim. Ee, bugün iki konu altında konuşalım istedim. Ee, birincisi kaput koruma filmi. İkincisi e, kuş pislikleri. Bu araçta güneş ışığına gibi yanıklara sebep veren kuş pislikleri. Önce kaput koruma filmiyle başlayalım. Şimdi kaput koruma filmi bu son zamanlarda moda oldu. Yani eskiden de bu double up gibi hani katkılardan bahsetmiştim ya, seramik kaplama yoktu vesaire, şunlar bunlar. Şimdi yeni yeni böyle bir yine bir para trendi diyebilirim yani. Değişik şeyler zamanla çıkıyor, tüketiliyor, demode oluyor. Kaput koruma filmi faydalı mı? Şimdi neye göre, kime göre faydası var? Bunlar tartışılacak şeyler. Ee, şimdi aracınız eğer, şöyle diyeyim, iki başlık altında gene değerlendirelim bunu. Aracınız, yani kullanıcı olarak böyle söylüyorum size. Aracınızla çok uzun yola gidiyorsanız, yani ayda bir, iki kez kastediyorum. Yani bu o, çok fazla yol sayısı olduğu için ayda bir iki kez çıkınca yıl bazında çok fazla yol yapıyorsunuz. Ee, bu tür araçlarda evet kısmen denenebilir ama bir yıl içinde tekrar söktürmek kaydıyla ya da en fazla iki yıl, öyle söyleyeyim. Ee, çünkü bu bunu yapan arkadaşlar şimdi bana kızacaklar ama ne kadar e, dört dörtlük şöyle garanti veriyoruz, böyle garanti veriyoruz dese de e, bunlarda sararmalar, boyaya yapışmalar, daha sonra iki renk, araçlarda iki renk oluşumu gibi sıkıntılar oluyor. E, bunları şimdi birazdan resimlerini koyacağım, görebilirsiniz zaten. Birkaç örnek koyacağım size göstereyim diye. E, ben bunları tabii ki biliyorum, yıllardır gördüğüm, tanık olduğum şeyler ama e, sizler de hani bilgilenin, faydalanın diyorum. Yani benim dediklerimi zaten şu anda herhangi bir şikayet sitelerine girseniz oralardan takip de yapabilirsiniz. İnceleyin. Benim dediğimin zaten altyapısı doğru olduğu çıkacak ortaya. Yani bu tecrübemle sabittir, size söyleyeyim. Ben kimsenin parasını boş yere şuraya buraya harcamasını istemem açıkçası. İnsanlara burada doğruca bir şeyleri söylüyorsak o da faydalı, faydamız olsun yani bu anlamda. Kimseye katkı, ben bir sponsorum yok, bir şeyim yok. Herhangi birine bir hizmet etmiyorum. O yüzden çok rahat söyleyebilirim bunları. E, ikinci kullanıcı tipinde, yani aracınızı alıp yani çok fazla seyahat yapmıyorsanız, şehir içinde kullanıyorsanız bence hiç gerek yok böyle bir şeye. Ee, yani kaput koruma filmini bir de yarım ve tam çektirenler var. Onlarda da yani yarım, ben yarımdan taraftarıyım. Biraz daha az zararı olsun. Çünkü taşlar genelde e, ön kapı, yani farın üstündeki, hemen panjurun üstündeki o kısma çarpar. Yani üst taraflarına çok nadir gelir taş, öyle söyleyeyim size.
E dediğim gibi bunun da en kalitelisini de taktırmanıza da gerek yoktur aslında. Çünkü söktürüp attırmanız lazım. En kaliteli dedikleri ürün bile sökülürken bir ton sıkıntı yaşanıyor. Boya kalkabiliyor. Dediğim gibi çünkü güneş ışığına normal kaputu mesela diyelim ki şu kaput, yani yarısına siz bunun buradan çektiniz. E bu tarafı e, açıkta kaldı. Buraya güneş vuruyor, vuruyor, vuruyor. Ondan sonra siz bunu çıkarttığınız zaman çift renk oluyor. Veya kaput komple diyelim ki kaput filmi var. E, bu sefer bu bir röntgen filmi gibi ince bir tabak oluşturduğu için güneşi çok e, almıyor. Bir nevi kesiyor. E, tabii onun da zararları var altında gene sıcaklıktan dolayı ama e, bunu söktüğünüz anda da bu sefer yan çamurluklarla falan veya kaputla çok alakasız gene bir görüntü çıkıyor. Gene mecbur bir daha yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Yani böyle e, lanet bir şey, öyle söyleyebilirim size. Yani arabayı e, komple kaplayanlar var. Onlara da zaten şaşıyorum. Yani onlarda da bir hemen sökmeleri lazım. E, belli bir süre, yani bir yaz geçtikten sonra o arabayı kolay kolay sökmeniz çok zorlaşır. Yani boyada illaki sıkıntılar açar. Ondan sonra boyayı onu sökmek için tiner kullanırsınız. Bir ton şey yaparsınız. Arabanın boyasına da zarar verirsiniz. Tineri de belli bir süre sürdüğünüz zaman çünkü o boyayı bile çıkartabilir. O yüzden ben eğer ihtiyacınız çok fazla uzun yola gitmiyorsanız, mesela bir müteahhit olursunuz, işleriniz veya iş adamı olursunuz, bir yere sürekli gidip gelmek zorunda kalırsınız. Kısmen çektirmenizi öneririm. Evet, o zaman olabilir. Yani bu taş çizeceğin konusu ama bir sene geçmeden çıkartmak kaydıyla ve onu dediğim gibi çok kalitelisini de takmanıza da gerek yok bu anlamda. Çünkü zaten söküp atacağız belli bir süre sonra. E zaten çoğu taş değdiği zaman da yırtılıyor da, bir de öyle bir şey var. Yani yırtılmasa yırtılıyor yani. Bu da bir gerçek. E, eğer şehir içinde çok arabayı kullan, yani uzun yola gitmiyorsanız, şehir içinde kullanıyorsunuz zaten aman aman öyle bir taş atma da olmayacağı için ben bunu önermiyorum şehir içi kullanıcılarına. Çok uzun yol kullanıcılarına öneriyorum. Özellikle böyle bahsedelim, bu konuyu kapatalım ve bu konuyu araştırabilirsiniz de istediğiniz gibi tüm sitelerden. Ama ee, işte diyorum ya, satış politikası bunlar bir, bir nevi. İkinci konu kuş pisliği. Şimdi bu kuş pisliği kaput koruma filminden çok daha önemli bir konu aslında bizim için ama insanlar tabii çok bunları bilmediği için dikkate almıyorlar. Aracınızın üstünde yani kuş, bu normal kuşların yaptığı pislikler belli bir süre durduğu zaman o kuş pisliğinin içinde ürik asit var. Bu ürik asit e, boyayı yakıyor. Şimdi bazıları işte size satıyor ya, nanoteknoloji yok, seramik kaplama şöyle koruyor, böyle koruyor. Hadi boyadan korusun da görelim. Yani bu kuş bazıları hani e, görüyorum. Yani o seramik kaplamayı kuş pisliğini korur diye satmaya çalışıyor. Ya gerçekten konuşmak istemiyorum bu konuda. Yani düşün, düşünsenize şöyle mantıklı düşündüğümüz zaman arabanın orijinal boyasını yakan, orijinal boyasını yakan bir maddeden bahsediyoruz. Yani bir sıvıdan bahsediyoruz. Seramik kaplamayı ne dinler yani? Bakın şimdi fotoğraflarını ekliyorum. Bakın şu pis, kuş pisliklerini görüyorsunuz şu anda.
Bunlar aracın üzerinde üç gün dört gün durduktan sonra yavaş yavaş boyu yakmaya başlar. Eğer on gün on beş gün durduysa yani geçmiş olsun. Bir ay iki ay olanlar işte benek benek böyle yapar ve bunun da dönüşü de yoktur. Yani boyatmak zorundasınız. Yine orayı doldurursunuz vesaire ama geçici önlemler olur. Boyayı yakar. Ee, ikinci fotoğraflarımı ben ko-, e, bazı fotoğrafları koymayı unuttum. E, kaputla ilgili fotoğraflarımı da koyayım. Bakın kaput koruma filminde de şu fotoğrafları görüyorsunuz. Yani yarım çekilmiş, tam çekilmiş, bakın. Evet. Yani sonuçlar bunlar. Bunlar uzun süre duran, işte üç yıldan sonra, iki yıldan sonra oluşan görüntü bu. Şimdi konuyu toparlayacak olursak şöyle söyleyeyim. Yani kuş pisliği, e, çok önemlidir. Eğer ki arabayı yıkama şansınız yoksa bile ben size pratik bir şey öğreteyim gene. Bir ıslak mendil alın. Şöyle yavaş yavaş ovalayın, orayı bırakın. Ya da az bir şey bir sıfır beşlik bir suyla şöyle elinizle yapsanız bile yeterli. Arabayı yıkamaya gerek yok. Önemli olan o noktayı sadece temizlemek. Onu temizlediğiniz anda hiçbir sıkıntı yok. Arabanızı isterseniz bir ay sonra yıkayın. Problem yok. Önemli olan o noktayı yakalamak. Dediğim gibi satış politikalarına böyle gelmeyin. Bu pratik bilgileri size gene vereyim. Yani yok seramik kaplama yaptık, kuş pisliğinden korur, nanoteknoloji bunu yapar. Bunlar tamamen satış politikasıdır. İnanmayın. Ee, size vereceğim bugünkü bilgiler bunlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar diliyorum.